Merhaba, şimdi yine yola çıktık. Ben yine kurstan çıktım. Çok yorgun ama arabayı çok merak ettiğim için gidiyoruz. Şimdi araba gidiyor. Ama tek sıkıntı duramaması. Yani gitti mi bodozlama dalıyorsun. İşte şimdi sanayiye gidiyoruz. Arabamızı göreceğiz. Yine bakacağız ne durumdaymış. Bir de ne zaman acaba frenleri yapacaklar. Çok heyecanla bekliyoruz. Şimdi sanayiye gidiyoruz. O zaman orada görüşürüz. Şimdi araba en başta hurdaydı. Yani ne gidiyordu ne duruyordu, hiçbir şey yoktu yani.
Motor bile yoktu.
Bekliyordu.
Çalışmıyordu bile.
Evet, tam bir hurda yani. Dışı var, içi var, başka hiçbir şey yok.
Dışı da tam değildi.
<laughs> Yani hiçbir şey de tam değil. İşte şimdi motoru yapıldı. Gidiyor ama aslında motoru kadar arabanın durması da çok önemli yani. O yüzden bize durmak için frenlerin A'dan Z'ye her şeyi baştan yapıyoruz. Aynı ilk günkü gibi. Yani her şey yepyeni olacak. Ve bu sayede durabileceğiz <laughs> yani. Aslında hızlı gitmektense güvenli gitmek tabii ki de her zaman daha iyidir. Evet, şimdi geldik arabayı görmeye. Araba gidiyor ama durmuyor.
Şu yeni geldi galiba, değil mi? Frenleri.
Evet, o
Ama artık ABS'miz yok.
yok. Rekorları yaptırdık işte. Heh, geldi gene. Gene geldi.
Ben tarif etmeye çalışayım. Bu parçayı değiştirdik. Bu parça fren sisteminin bir parçası. Ustamız da sağ olsun en iyi şekilde hepsini bir araya getirmeye çalışıyor.
Başka ne yapacak?
Şimdi bunu yapsın, bakacağız ondan sonra. Her yeri yapılacak işte. <laughs> Bir şey yok ki arabanın. Darmadağınık. Bak aküsü bile yok. Akünün olduğu yer bomboş.
Yok mu?
Yok.
Aküyü çalmışlar baba. <laughs>
Aküsü bile olmayan araba işte. Sen bir iki tane video çek Defne, ben bir Emin Usta ile görüşeyim, olur mu?
Tamam.
İstediğin gibi çek bir şey.
YouTube'a mı atacaksın Defne?
Evet.
Beni de atacaksın mı?
Atarım.
Ama beni takip etmiyorsan olmaz.
<laughs>
Takip de yollamadın. Çok ayıp. Geçen sefer de çektin beni böyle.
Yani ne zamana kadar duracak?
He?
Ne zamana kadar duracak?
Yani bu bir toplasın, arabayı indirsin, yarın koyarız.
Şanzıman da var ya orada. Buna var. Şunu yap, bunu yap. Ne kadar molası? Molası ne kadar? Yarım saat değil mi?
Ne?
Yemek molaları.
Bizde saat yok ya.
26 dakika işte.
Yedikten sonra geliyoruz geri.
Ne yiyeceğiz, ne ısmarlayacağız?
Yemeğe giderken o adamı da götür. Döner yesin orada.
Döner mi? Dönere ne yiyeceğiz?
Valla bize ya döner var ya sulu yemek varsa var birader.
Sulu yemek yok.
Doğru, bugün sulu yemek yok. Ama körü niye? YouTube'a çıkacağız oğlum, dur. Konuşturma beni. Tabii YouTube'a atıyor. YouTuber bu, YouTuber. Değil mi Defo?
Evet. <laughs>
Kazanıyor mu?
Hiç hayır.
Daha kazanamadık ya. İnşallah kazanırız.
<laughs> İnşallah.
Kendim çok önemli. Ya abi gel bak.
Bu sağ ön. Aynen. Bu bura. Sağ arka. Aynen. Bu da sağ arka.
Abi tahminen süreniz ne zamana toparlarız?
Evde kaç tane ekran var bilgisayarda?
Abi işte bugün onunla uğraşıyorum.
Yok ya, çok bir şey yok.
Yok, bugün mü?
Ekranı çoğaltman lazım ama YouTube'da
Pazartesi, salı, çarşambaya kalır mı?
Yani bugün bitiremeyiz. O bir gerçek. Yani şimdi yalan atmaya gerek yok. Bitiririz. Bu.
Güzel araba ama.
Yap.
Hiç değil. <laughs>
Bittiği zaman o
Yap aşağı doğru bas.
Sadece burası güzel.
Corvette gibi olacak.
Ama çok küçük, biz sığmayız ki buraya.
Zaten tamam. Sığarsın.